Merhaba.
Aslı hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsınız?
İyiyim. Fedon nasıl?
<laughs>
Eşim şu an üzgün.
Niye?
Bir hafta yanında olup yemek yapamayacağım.
Eşinin adı ne?
<laughs> Derya.
Derya kusura bakma 5 günlüğüne çaldık eşini.
Eşim Bey duy bunları. El alem kocalar neler yapıyor. Sen anca bekle.
Aa, adı ne kız kocanın?
Evet, yapmıyor. Umut.
Umut. Sen niye yemek yapmıyorsun be ya?
Yani ben çok da safranı böyle çok değişik şekilde almadım içinde. Ama çorbada bir tek ben yokum. İçi o kadar malzeme ki.
Demek ki eksiz olan sizsiniz yani değil mi?
Demek ki.
Bir dahakinde inşallah.
Kokuyla başlayıp lezzetle devam eden bir algılama şeklim var.
Zaten evet, yani kokuyu bir tek siz aldığınıza göre bu gurmelik farkı olsa
Evet,
Koku reseptörleri çok iyi.
gerek.
Ben bunu gevşek buldum. Lafımdan da geri dönmeyeceğim. Ama Çerkez tavuğunu da beğendiğimi söyledim size.
Yarın spora göndereceğim ben o yemeği artık. Gevşek olduğu için.
Yemeği spora mı göndereceksiniz?
Sıkılaşsın diye gevşek
Evet, aynen.
Sıkılaşsın bence de
patlıcan.
Gerek var.
olabilir, mantıklı.
Aslı Hanım beni deli edecek gerçekten. Hiçbir şeyden anlamıyor. Bir de sayfası varmış. Kıskançlıktan başka hiçbir şey yok. Ondan eminim.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Pazartesi TV8'de.